İstenilen yere hiçbir zaman ulaşamayacağını düşünüyorum.
Geçinemiyorum. Geçinemiyorsun da dudak boyasını nasıl sürüyorsun ya?
Çok kötü ama abartacak kadar kötü değil bence.
Olay şu değil yani, peynir ekmekle geçinmek değil yani.
Bir kesimin çok iyi, bir kesiminki çok çok kötü.
Yani biz Avrupa'ya göre çok iyiyiz yani. Kendi şey ithalatımızı kendimiz yapıyoruz, imalatımızı kendimiz yapıyoruz.
Vatandaş battı tabii.
Tayyip Erdoğan'ın ben e, bu durumları düzelteceğine çok inanıyorum.
En son ekonomimiz üzerinden bizi düşürmeye çalışıyorlar.
Açlığa talim ediyoruz. Bu kadar basit.
Az yesinler, az yesinler. İsraftan kaçınsınlar, herkes maaşıyla geçinir.
Ee, altmış yaş üstünün bence oy vermesi yasaklanmalı açıkçası. Çünkü
Abi ekonomi battı, alım gücümüz yok.
Uçuyor muyuz, uçmuyor muyuz orasını bilmiyorum ama söyleyebileceğim tek şey şu ki Türkiye bu şekilde devam ederse uçmayacak. <laughs> Aksine batacak.
Yani battığımızı mı düşünüyorsunuz?
Evet, kesinlikle öyle düşünüyorum.
Neden?
Ee, çünkü ne bilim, ne ekonomi, e, ne insanların sosyal hayatları, özel hayatları, hiçbir şeyin Türkiye'de kıymet görmediğini, e, kıymet görmediği sürece de insanların e, mutsuzluklarının ülkenin genel ekonomisine, genel durumuna çok fazla etki edeceğini ve bu yüzden de Türkiye'nin istenilen yere hiçbir zaman ulaşamayacağını düşünüyorum.
Batmıyoruz, uçuyoruz yani.
Daha iyi.
Daha iyi tabii.
Nasıl uçuyoruz abi?
Arkada Tayyip var.
Yani herhangi bir sorun?
Hiçbir sorun yok Allah'ın izniyle. Allah var, Tayyip var. Hiçbir şekilde de uçmuyoruz. Yani sıkıntı yok.
Ekonomik kriz?
Ekonomik kriz de hep hayal onlar, uydurma. Çünkü neden uydurma? Çok güzel. Lüks lüks arabalara biniyorlar. Hayat çok güzel bir şekilde gidiyor. Öyle olsa binmezler, arabaya binmezler.
Peki abi bir kesim geçinemediğini söylüyor.
Çok uydurma. Televizyonda çıkıyor mesela Fox kanalı. Özellikle söyleyeyim. Lüks bir şekilde giyinmiş, eli öjeli, dudakları boyalı. Geçinemiyorum. Geçinemiyorsun da dudak boyasını nasıl sürüyorsun ya? Hepsi hayal yani.
Siz iyi olduğunu söylüyorsunuz.
Çok güzel.
Cevap bence de batıyoruz.
Neden batıyoruz?
Ekonomi berbat.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim.
Öğrencinin ekonomisi nasıl?
Daha kötü. Yani bir kesimin çok iyi, bir kesiminki çok çok kötü.
Peki uçuyoruz diyenler neye göre uçuyoruz diyor sizce?
Onların aklı çok kısa olduk, olduğu için kendilerini uçtu zannediyorlar. Yani bence.
Ama asıl olan batıyoruz mu?
Bence yani fikrim.
Düzelir mi sizce?
Nasıl?
Düzelir mi?
İnşallah.
Var mı?
Yani şöyle bir göz boyaması olabilir seçimden önce. Ondan sonrasını bilemem inşallah. Temennimiz o yönde.
Vallahi ülke ekonomisi niye batsın? Bizim ülkemiz evet hani bir kriz var ama hani her şey pahalı ama e bizim e, şey alan, sanayi alanında da yani büyüme var bizde. Yani biz Avrupa'ya göre çok iyiyiz yani. Kendi şey ithalatımızı kendimiz yapıyoruz. İmalatımızı kendimiz yapıyoruz. Sanayi alanında her şey şey oldu yani. Bizim o ülke şey millet caddelerde hani ülke ekonomisi batsa o zaman niye millet caddelerde? Bu millet ne yiyor ne içiyor? Yalan söylüyorlar. Ha, arabasız bir yer var mı? Geçecek bir yol var mı? Yok. Yani yalan söylüyorlar. Ben AK Parti diyorum zaten.
İyi diyorsunuz ekonomi.
Halkım için AK Parti diyorum. Evet pahalı olabilir ama bir şeyleri elimizin taşın altına koymamız lazım. Ha bize sıkıntı çekiyoruz, bize dar, dar geliriz ama hani tek kendim için düşünmemem lazım. Hepimiz için düşünmemiz lazım. Dış ülkelere karşı AK Parti diyorum.
Peki ekonomi niye bozuldu abla?
Ya dışarıdan işte dolardan dolayı, bu savaştan dolayı yani dış, dış devletler de iyi değil. Dış devletler yani doğalgazı bir çoğu ülke yakmıyormuş. Ben kulağımla dinliyorum, haberleri takip ediyorum da. Kazak giyin yatın diyor yani onların başbakanı yani. Biz doğalgazla geçiniyoruz. Bak şu anda bana doğalgaz desteği devlet vermiş, imkanım yok diye ben mesela çalışan bir insan değilim. Engellim var. dokuz yüz on sekiz lira doğalgaz desteği vermiş. Doğalgazı devlet yatırıyor bana. Ben şimdi bunu nasıl inkar edebilirim ki? Nasıl hakkını yiyebilirim? Tamam pahalı ama ona pahalı değil bana. Bir de halk kendi yapıyor bunu. Fırsatçılık yapıyorlar yani. Bunu da AK Parti onun önünde bekçi değil ki. Bu AK Parti ile alakalı bir durum değil bence. Yani AK Parti mesela şimdi ben burada şu esnaftan bir şey alacağım mesela. Üstüne katıyorsa AK Parti burada nasıl yetişebilir ki oraya? Ha bunu hepimiz duyarlı davranırsak, tepki gösterirsek belki bu şekilde düzelebilir yani. Bunu AK Parti'ye bağlamamak lazım bence.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, ülke gerçekten e, şu anda zor şartlar altında geçinen insanlar da var. Çok iyi geçinen insanlar da var. Ee, yalnız e, Tayyip Erdoğan'ın ben e, bu durumları düzelteceğine çok inanıyorum. Gerçekten zor durumda olan insanlar da çok. Asgari ücretle geçinen insanlar mesela kirası olsun, elektriği olsun bayağı bir sıkıntıdalar ama e, Tayyip Erdoğan'ın ekonomiyi düzelteceğine inanıyorum ben.
E niye böyle bozuldu sizce ekonomi?
Yani koronavirüsten sonra herkes ne olduğunu anlayamadı zaten. Yani pandeminin etkisi işte araba konusunda olsun, e, ekipman konusunda olsun herkes üst üste bir fiyatlar yazdı. Öyle oldu, böyle oldu. İşte asgari ücret geldi, tekrardan üstüne hemen etiketleri değiştirdiler marketçiler. Bunun gibi yani hep fırsatçılar yüzünden oldu böyle.
Ülke ekonomiden battı bana göre. Genelde zaten Türkiye aynı şeyi konuşuyor. Fiyatlar alabildiğine uçtu gitti. Ekonomi de berbat. Yani hiç iyi görmüyorum ben de.
Niye bu noktaya gelindi sizce?
Vallahi yönetimden. Yönetim göre. Tek sorumlusu yönetim.
Yani hatalar mı var?
Tabii yönetimin hataları ve tabii dünyada olan olaylar, şeyler, şu hastalık ismini unuttum. Korona, bunlar etkisi fazla oldu haliyle.
Suriyelilerin Türkiye'ye gelmesi.
Düzelir, düzelir mi abi?
Düzelir ama zaman ister. Ve
Peki bu, bu hükümet düzeltebilir mi?
bu hükümet düzelteceğini tahmin etmiyorum.
Değil.
Değişim şart.
Ekonomiyi aslında insanlarımız batırıyor. Ya aslında var. Ama e, insanlarımızın etkisi daha büyük. Çünkü e, biri mesela sözün gelimi bir liralık ürünü beş liraya yapıyor. Öbürü diyor ki ya o beş liraya veriyor, ben niye beş liraya vermeyeyim? Öteki diyor ya diyor ben bunu beş liraya aldım diyor. Ben de bunu on liraya satmak zorundayım diyor. Bu yüzden hani insanlarımız ekonomimizi kendimiz batırıyoruz aslında.
Yani yönetenlerin herhangi bir sorumluluğu yok mu?
Onların herhangi bir sorumluluğu olduğunu zannetmiyorum.
Yani bu saydıklarınızı engelleyebilirler mesela.
Aslında engellenemez. Çünkü e, şu an Türkiye'de her şey dolar üzerinden alındığı için ve dolarımız da yüksek olduğu için, yani dolar da yüksek olduğu için ondan dolayı bu pahalılık var.
Yani esnafın bir suçu yok.
Yani sayılır.
Peki dolar niye yükseldi?
Niye yükseldi? Herkese karşı geldiğimiz için. Amerika, Avrupa, İsrail buralara bizim devletimiz karşı geldiği için, baş kaldırdığı için yükseldi. Çünkü zamanında Amerika savaşla denedi. Yani P K K'lılar üzerinden savaşla denedi, olmadı. Sonra virüsle denedi, yine olmadı. En son ekonomimiz üzerinden bizi düşürmeye çalışıyorlar.
Ben ülkenin battığına karşıyım. Neden karşıyım? Ben yetmiş ikide devlet memuru oldum. yetmiş iki yetmiş yedi yıllarında ben maaşımla, bir yıllık maaşımla bir buzdolabı, televizyon alabiliyordum. Şimdi bir maaşımla alıyorum, bir aylık maaşımla. Onu söyleyenler yalan söylüyor. İsraf etmesinler, az yesinler, az giysinler. İsraftan kaçınsınlar, herkes maaşıyla geçinir. Yalan söylemesinler. Ülkemiz çok güzel günler bekliyor.
Yani battığını düşünmüyorsun.
Hayır hayır batmıyor. Yok öyle bir şey ya. Avrupa'ya gidenler de atmasınlar, tutmasınlar, yalan söylemesinler yani. Ülkemiz çok güzel, günlük güneşli, her şey var. Bir kuraklık var. Dua edelim de kuraklık bitsin inşallah.
Ya abi ülke ekonomisi çok kötü açıkçası gerçekten. Ee, yani çıkıyor diyenler nasıl bir kafayla diyorlar bilmiyorum ama yok yani iyi değil ülke ekonomisi. Yani ne kadar mantıklı düşünüp söyleyebiliriz bilmiyoruz ama iyi değil yani. <laughs>
Peki öğrenci misiniz?
Evet.
Neler yaşıyor öğrenci?
Ee, ya abi şöyle e, a- yani ailemiz de ekonomiyi bildiği için tabii yeterli bir miktarda para veriyor fakat yani yettiği kadar işte gerçekten her gün zam geliyor yani. O şekilde.
Yani
Ee, kısmen. <laughs>
Peki seçim var önümüzde. Ne bekliyoruz?
Ya bence A K P alamayacak ama
Değişim istiyoruz.
e, ya herkes değişim istiyor. Sadece biz değil. Ee, altmış yaş üstünün bence oy vermesi yasaklanmalı açıkçası. Çünkü tamamen o kesim A K P'ye oy veriyor. Onun dışında e, hiçbir genç bence istemiyor. Bence evet, kesinlikle.
Yani bir değişim istiyoruz.
Battı battı battı, uçuyoruz artık. Uçuyoruz yani, battı, resmen battık. Açlığa talim ediyoruz, bu kadar basit.
Sizce niye böyle oldu?
Vallahi onu başımızdakiler düşünsün. Niye olduğunu.
Farklı cevaplar veriyorlar.
Pandemi mandemi hepsi hikaye. Bence hikaye hepsi. Bence hikaye.
Asıl sebep ne sizce?
Vallahi onları başımızdakiler düşünsün asıl sebebine.
Peki bu hükümet düzeltebilir mi?
Zannetmiyorum.
Ne olması gerekiyor sizce?
Ha, ekonomimiz iyi değil abi, bunu hepimiz söyleyelim.
Aynen öyle.
Ama hani abartılacak kadar da kötü değil bence. Onu da söylemek lazım. Hani çok kötü ama abartılacak kadar kötü değil bence.
Neden abartılacak kadar kötü değil dedin?
Ya çünkü abi hani bence abartılıyor yani belli bir kısım bunu çok abartıyor.
Abartılıyor mu sence?
Hep yani nasıl ekonomi çok iyi denen kadar varsa hani ekonomi abartılacak kadar da kötüleyen var bence. Ve hani devlet biraz uğraşıyor hani biraz düzeltmek amacında ve bence az da olsa çok az da olsa bunu başardığını düşünüyorum o yüzden.
Ya şimdi şöyle bir şey diyorlar mesela. İşte yabancı ülkelerin işte enflasyon oranı falan vardır hani falan. Ya var bakın biz bizde yok demiyoruz. Her ülkenin vardır zaten ama problem şu mesela benim yurt dışında yaşayan arkadaşlarım var mesela. Yani onlar da kabul ediyor ama şöyle bir şey, onlar da alım gücü denen bir şey var mesela. Hani o kadar bizim gibi zorluk çekmiyorlar yani. Yani şimdi düşünün abi yani biz şurada atıyorum markete giderken bir çikolata almak isterken bile cebimizin bir ton hesabını yapmak zorundayız ama bunları bunlar yapmıyor. Yani diğer yurt dışında insanlar yapmıyor. Benim yaşımdaki bir genç eee, birçok ülkeye geziyor. Birçok sosyal aktivite yapabiliyor. Bizde bu imkanlar maalesef yok.
Evet biraz kısıtlı.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben Türkiye'de bile yani gezdi gittiğim ülk- şehir sayısı bile gerçekten beşi geçmedi yani sayabilirim yani. Yok abi kısacası imkan yok yani. Yani bakın ş- olay şu değil yani peynir ekmekle geçinmek değil yani. Onlar o hayatı ya onların da iki gözü var, onların da bir tane beyni var. Bizim onlardan farkımız ne abi yani? İnsan bunu sorunca biraz üzülüyor ama yapacak
Evet hocam. Bir şey yok.
Çok şey var da şu an.
Yani seçim işte yani en yapabileceğim tek şey seçim.
yapabilecek bir şey. Aynen öyle yani bekliyoruz.
Yani bir değişim mi?
Yani değişim de güzel bir değişim olması lazım abi bunun da.
Abi yani şunun şu belli bir şey yani. Kimseye güvenemiyorsun ki.
Evet.
Kimseye güvenemiyorsun yani kime güvenebilirsin ki? Allah'ını seversen ya. Konuşuyorsun o yani yok abi
Muhalefete de ışık bekliyorsunuz.
Muhalefet.
muhalefet hiç ya muhalefet bildiğin ne biliyor musun abi?
Abi geçen adam söyle neyse.
Mesela diyor ki iktidar sen muhalefet muhalefet yok sen malsın diyor mesela. O da diyor ki hayır sen mal. Böyle bir şey değil abi bu. Yani dokümanların olmalı, ne bileyim konuşmalısın, ikna edici olmalısın.
Diyeceklerim bu kadar abi. Vallahi daha çok şey yapmadım.
Bizim diyeceklerimiz bu kadar abi.
Bence battık gibime geliyor yani. Şimdi neden? Mesela evler. iki trilyon ev oldu.
Evet.
Konutlar iki trilyon lira konut oldu. Yani çok pahalı. Bir asgari ücretle çalışanın bunu alamaz yani. Memur da alamaz. Yani önceden varsa almıştır. Ama şimdi bundan sonra alamaz yani. Yani ülkenin şey ettiği ondan, battı ondan.
Yani vatandaş battı.
Vatandaş battı tabii.
Niye böyle oldu sizce?
Vallahi ekonomi bozuldu yani. Hükümet bozdu. Kim bozacak yani?
Yani
Düzelebilir. Bence düzelir.
nasıl düzelir?
Düzelir yani mesela diğer ki mesela bir başka bir gelen ya da gelen şimdiki iktidar diyebilir. Yabancıya konut satışı yasakladım der. Yabancı koymadımdır. Mesela dengeler sağlanabilir. Ek, emekliyim, emekli geçinemiyorum ben yani. Ama başkası nasıl geçinir, nasıl şeydir ben bilemem.
Abi eko- ekonomi battı, alım gücümüz yok şu anda. Zengin olanlar, zamanında malı olanlar, mülkü olanlar, bir şey yapanlar daha çok zenginledi. Elinde bir şey olmayanlar, fakir olanlar yani e, a- zamanında malı olmayanlar daha çok geriledi. Şu anda asgari ücret sekiz buçuk oldu. Yanlış yaptılar. Asgari ücreti yükseltmeyip e, alacağımız gıdaları, şeyleri, onların fiyatlarını düşürmesi lazımdı. Asgari ücrete yüzde elli zam yaptı. Ondan sonra e, al- alacağımız şeylere daha çok zam yaptı. yüzde seksen zam yaptı. Şu anda biz hiçbir şey alamıyoruz. Asgari ücret sekiz buçuk. Suriyelilerin gitmesi lazım. Yabancıların e, gitmesi lazım. Şu anda ülkede Türk'ten çok Suriyeli olduğu için biz iş yapamıyoruz yani. Bizim maaşlarımız düşük. Ben kaynakçıyım. Karasör için işinde çalışıyorum. E, geçen ay işte beş buçukta asgari ücret. Ben, benim maaşım sekiz buçuktu. Şu anda asgari ücret sekiz buçuk oldu. Bizim maaşı on iki on üç lira yapmaları lazım. Yapamıyorlar. Çünkü ona yapamıyorlar yani. Bizim maaş hala dokuz lira olacak şimdi. Suriyeliler gitse kaynakçı kalmayacak. Bizim değerimiz artacak. Türkler iş yapamıyor. Suriyeliler yapıyor yani.